Ey, gördüm düştüm kalkan tek. Her gün ilerledim, tek şey bana zarar oldu, sen kalkma. Bana bak ey, sana sesleniyorum, sonra ortada kalma, af kafana takma, ne yapacağız yapma, bunları bize etme. Efendim yeter mi, verdim kanıt, ver bir yanıt.
Twenty-seven hearts beat.
Ateş eder pompalı efendim komutanım, burası evin üst katı. Alcanilerde gerçek tadı. Yirmi yaşına geç askere gittim ben. Ben sakin olayım, sen kal ben daha yolayım. Ateş eder pompalı efendim komutan. Ateş eder pompalı komutanım. Neredesin arıyorum. Hey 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 hey. Alcanilerde ey, burası üst katı. Alcanilerde gerçek tadı. Alayına boru bağladık, sana sarmadık. Ahı yankıda durdum sordum. Genelde seni evren eğlen takıp sen de olacaksın, sakin duracaksın. Adımızı tanıyacaksın, alırsın yanıldığını sandı ki aldırma sönmez olan paradayı taktırma ve saldır kaldırma yanılma adamın adını bileni bulaşma gücü gözlük yakışıyor ugalıyor para yok dideden kalamıyor bize çakma geste sanıyor bizi tanıyor sandık tanımıyor bir feat atıyor bir diss. Burası bir hapis, sen artık yanına nasıl bir pis. Gelme üzerime polis, tam kitabını sor hayat aksar sultanı kor vallahi anlarsın hoparlörümüz ses falla sonos artık bu sonos. Benimle oynuyorsun sana koyuyorum olsun nasıl bir oyunsun hatta koyunsun sen kimsin trek kulaklık double like var black. Tam gel buyur her zaman alırım büyüdüm bu gece az uyudum şarkı için ben buyur ve gel buyur ey. Ateş eder pompalı hu efendim komutanım hu, burası evin üst katı ey alcan ileride gerçek tadı. yirmi yaşında geçici askere gittim bayım. Ben sakin olayım, sen yerinde kal, ben daha iyi olayım. Ateş eder pompalı pompalı ey pompalı.